Hamas'ın yeni lideri Yahya Sinvar oldu. Peki Yahya Sinvar kim ve onun seçilmesi ne anlama geliyor? Hamas'ın kurucularından Yahya Sinvar, İsrail zindanlarında tam yirmi üç yıl tutuklu kaldı. iki bin on birde Hamas'la İsrail arasında yapılan esir takası anlaşmasında serbest bırakıldı. Sinvar, iki bin on yediden düne kadar Hamas'ın Gazze şeridindeki lideri olarak görev yapıyordu. Ayrıca mühendislik harikası olan tünellerin ve yedi Ekim'de başlatılan Aksa Tufanı operasyonunun da mimarlarından. İsrail'in arananlar listesinde ilk dörtte Hamas'tan Şehit İsmail Heniyye ve Halit Meşal, Kassam Tugaylarından Yahya Sinvar ve Muhammed Deyif yer alıyor. İsmail Heniyye'den sonra liderlik için önümüze iki isim çıkıyor. Yahya Sinvar ve Halit Meşal. Halit Meşal Hamas'ın dış işleriyle ilgilenen bir politikacı. Yahya Sinvar ise şu anki operasyonu Muhammed Deyif'le birlikte yürütüyor. Yahya Sinvar siyasi kol olan Hamas'la askeri kol olan Kassam Tugayları arasında bir isim. Bölge hızla savaşa doğru ilerliyor. Hamas, Yahya Sinvar'ı bir hafta süren istişarelerin sonunda seçti. Bu da şunu gösteriyor ki İsrail'e karşı müzakereci ve siyasi bir dille değil, daha çok askeri güçle mücadele edilecek. Bu da Hamas'ın kararının Türkiye'nin son haftalarda İsrail'e karşı sertleşen tutumuyla paralel ilerlediğini gösteriyor. Hamas'ın kararını işte bu pencereden okumamız gerekiyor.